Merhaba. Evet, az önce bir şekerlemeden uyandım. Ben şekerleme yaparken şekerleme yapan başka kedicikler de var. Ah, hoca tavuk koymuştum. Onların pişmesini beklerken uyuyakaldık. Ay, sarhoş gibiyim. Dur, dur, dur. Ah. Evet. 2 saattir kaynıyor. 2 saat ideal olmalı. Ah. Sabah Mercan buradaydı. Niye dışarı çıktı bilmiyorum. Bizim Sado onu sıkıştırıyor. Rahatsız oldu, dışarı çıktı. Yakındaysa gelsin. İştah açılır gibi oldu. En azından ben acıktım şeyini, mesajını veriyor. Bir şeyler yemesi lazım. Yerse, karnını doyurabilirsek iyileştirebiliriz. Önüne koyduğuma şey yapıyor. Gımıl gımıl bir şeyler yapıyor da yiyor mu? Yer gibi mi yapıyor? Onu çok anlamış değilim. Biraz daha şekerleme yapacağım. Devam ederiz. Tekrar merhaba. <laughs> Garip benim şekerlememi böldü. Ay. Garip benim şekerlememi böldü. İyi ki böldü. Saat 5'e gidiyor. Gece geç uyuyamayacağım. Öyle görünüyor. Oysa bıraksalar gece de uyurum. Yani şekerleme yaptık ama uykumu alabilmiş değilim.
Kızım. Garibim. Ay. Hı? Karnın mı acıktı? Ah. Evet Sado. Yatacak yeri buldun ha. Evet. <laughs> Sabah da böyle burnuyla dürte dürte kaldı.